Gelmeseydin ölebilirdim acımdan.
Aslında gelmeyebilirdim de.
Gelmeyebilir miydin?
Ben evlenmeye karar verdim. Bunu söylemeye geldim. Biraz zor olabilir ama buna katlanmalıyız. Beni unutmanı istiyorum.
Kolay mı olacak sanıyorsun?
Kolay değil tabii ki de. Ama aşk dediğin bir bahar sarhoşluğuydu. Geldi geçti. Biz başka dünyalardanız. Aramızda dağlar kadar mesafe var.
Anlıyorum. Anlıyorum seni.
Beni unutmanı istiyorum.
Durun. Alın bunu. Layık olan parmaklara takarsınız.